Arkadaşlar ben Kadir Tuna, bugün sizlerle birlikte Nokia telefonumu size göstereceğim. Ben bunu bir yerden bulmuştum. Çok eski bir telefon. Oyunları oynayacağız ondaki. Şimdi başlatalım. Evet, Nokia diye başladı. Ama şöyle enter diyor. Oyunlara girelim. Oyunlara. Neler varmış neler? Ah. Hmm, yılan oyunu varmış. Oynayalım. Hmm, devam edelim. Zaten ben devam ediyordum bununla arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi. Ah, gidemiyorum sandım. Ama gidemiyorum. Heh, oradaki şimdi patla almamız lazım. Aa, alamadım. Ah. Aa, aşağı indim. Neyse. Başka oyun açalım. Kendim götür götüreyim. Ha, şuna basıp gidebiliyormuşuz. Şimdi oyunlarda başka neler varmış? Ben sadece bunları bunu oynayabiliyorum. Neyse, tekrardan oynayalım.
He's got his girl to pay, the hell to pay, and your
New Game'e basalım.
Is he?
What, I'm jealous of that? Just because this guy can, what, do whatever he wants now and
Çok kısayım şu anda. Çünkü el, o elmacıkları toplamam lazım arkadaşlar.
What happened to that woman? The one that wanted to go down on you? I talked to Melanie at the office, and she said you moved on.
Wait a minute. You called Melanie?
Yes, I did.
So you checking up on me now, Janine?
Şimdi bunu tuşlarda tuşlarla da oynayabilirsiniz yedi sekiz diye.
To know how you did that.
I invited the woman in. I shut the door. I hopped on the desk.
Neyse arkadaşlar, ben kapatıyorum bunu.
Well, listen to what you're saying to me, Janine. What are you insinuating? You don't know me better than that?
Arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Bay bay.
Don't, don't.